Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet ve bugün sizlerle Vahşi Batı, Vahşi Batı adlı bir videomuz var arkadaşlar. Onu çekeceğiz. Arkadaşlar, bunun küçük versiyonunu çekmiştim ben. Bunun değil, bunu da ben yaptım arkadaşlar ama büyük versiyonunun birazcık daha büyüğünü yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar işte oyunu P S Bul'da oynama, Easy'de oyna. Bakın oyunumuz easy, evet iyi güzel. Arkadaşlar güzel ama bunda öyle çeşit çeşitli görevler yok. O kötü işte. Arkadaşlar iki tane bayrağımız var. Bunları alacağız. İlk şuradan gidelim. Hiç bu abilere zarar vermeden girip çıkacağım. Abiler geçebilir miyim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ben domuz zombileri dalmayınca onlar da size dalmıyor. Abi. Abi ya. Bir dakika. Bizim bunlara dalmamız lazım. Arkadaşlar dalmamız lazım. Abi yanlışlıkla kapıyı açtım. Abi. Bunlar bize tek atıyor. Abi. Vallahi geliyor. Abi iki dakika haritadan uzaklaşmam lazım. Pis şeyler geberteyim. Uzaklaşmam da fazla. Arkadaşlar bir de bu map'te şey e, altın para. Gerçek para.
Şunu yiyeceğim diyeceğim de canım yok. Fazla zaten. Abi bunlar da bize dalıyor. Buyur. Kapıyı açmadığımız sürece güzel dalarız abi. Güzel blockade yaparız. Abi arkadaşlar bir de bura, bunun bunlarınki zor. Bir de şuradan aşağı inecekler. Bunun, bununkin, bunlarınkinde bunların bir de bayrağı yer altında. Abi hayvan gibi dalıyorum yemin ediyorum. Çıkma yukarı abi. Lan aşağı inemiyorum. Arkadaşlar korkuyorum çünkü. Oh be. Yani arkadaşlar kendime biraz uyuz oldum. Buraya yapıyorum şey ya. Şöyle. Şunu şekil evimizin karşısındaki yere koyayım. Abi. Of of koyduk. Güzel. Bayrağımızı çektik. Arkadaşlar bence güzel oldu. Biraz kısa oldu video ama güzeldi bence. Bayağı hoşuma gitti. Hele arkadaşlar şurası faciaydı ya. Ha burası faciaydı. Gittim kapıyı açtım yanlışlıkla. Arkadaşlar yani bayağı güzel bir video oldu ya. Önceki video da güzeldi, bu video da güzeldi. O önceki videoda yakabiliyorduk ama evleri falan. Çok fenaydı, çok çekindi, fenaydı ya. Arkadaşlar şunları yiyip videoyu bitireceğim. Çok kısa oldu biliyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence eğlenceliydi. Sevdiyseniz, beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.